Komiserim müsait misin?
Kaynanan seviyormuş lan seni. Dikkat et, sıcak. Al kaptır bakalım.
Sağ olun komiserim. Bununla da ayıklamak zor oluyor.
Kıraça oğlum o, kıraça. Bak öyle. Böyle kılçığıyla yiyeceksin.
Tamamdır komiserim.
Hmm. Ne yaptın, öğrendin mi bir şeyler?
Rus mandıralı bir gemiymiş. Kurt T K beş. M K C komiser gemiye limanda müdahale edecekmiş.
Kim varmış gemide?
Semih Karan. Önemli isimmiş.
İşte bu. Onun bu işle ilgili olduğunu teşkilatı inandırmak için üç yıl uğraştım lan ben. Şebekenin patronuna tek bağlantısı bu herif. Eğer onu alırsak patronu öğreniriz. Gerçi o beceriksiz M K C işi batırıp herifi elinden kaçıracak da. Çöz lan kelepçeni.
Vallahi mı? Sağ olun komiserim. Teşkilatta da dalga konusu olmadık değil.
Dikkat edeceksin Meto, dikkat. Öyle kendini ateşe atmayacaksın, tamam mı?
Tamamdır komiserim. M K C komiseri de on kişi tutamamış senden sonra. O da öyle işte. Kavgadan beladan uzak duruyor diyorlar ama sinirlendimiş, halter atıyormuş.
Yapma ya.
Arabayı hale görünce ne yaptı acaba? M K C komiseri bildim bile sevmezsiniz hiç. Bulamadı diye mi sizin rahmet? Komiserim o nasıl o kadar zengin?
Amma konuştum be koçum. Ha? Yap kendine ekmek arası, sonra merkeze işinin başına.
Anlaşıldı komiserim.
O M K C'nin de bir şey bulacağı yok. Bulsam bulsam ben bulurdum.
Anlaşıldı komiserim.
Yüzünü mü değiştirdiler, bir çukura mı attılar artık?
Hadi sevgilim. Bir türlü çıkamadın. Akşama bulacak parmağımız. Bugün ben o denize gireceğim ona göre.
Tamam tamam geliyorum.
Of, yanmış burası.
Eğer nefes alıyorsan, cehennemin dibine de girsen, seni bulup kafana sıkacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.